İyi geceler herkese. Bütün maç boyunca <clears throat> iyi bir oyun oynadık. Oyunun iki tarafını da iyi oynadık. Hem işin defansif bölümünü hem işin atak bölümünü, artı bugün geçiş hücumlarını da iyi yaptık. Hem defansın arkasına koşan oyuncularımız vardı hem de pas sonrası sette de açıkçası iyi pozisyonlar bulduk. Maça biraz ürkek gibi başladık birkaç dakika. Ama çabuk toparladık ve bir birden sonra maçın son düdüğüne kadar da oyunun kontrolünü elimizde bulundurduk. Hele hele ikinci yarı hem pozisyon vermeyen neredeyse ve rakip kalede çok önemli pozisyonlar bulan bir Galatasaray vardı. Yani sonuç itibariyle bugün oyuncularımı kutluyorum. Gerek arkadaşlarımla planlamamız, gerekse oyun içinde doğru yerlerde durmamız, doğru pozisyon almamız, bir bütün halinde oynamamız bugün sonucu getirdi ve de seyredilmesi zevkli de bir oyun oldu. Daha da olabilir miydi? Evet. Ama lig lideri olan Beşiktaş tabii yenmek önemli bir şey. 3 puana yaklaştık. Avarajda ikili avarajı eşitledik. Ama tabii sonuç itibariyle hem biz kazanacağız hem rakibimiz kaybedecek. Rakiplerimiz. Ama şu güzel bir şey ki son iki haftaya 3 takım da büyük umutlarla giriyor. Tabii ki daha çok avantajı olan var, daha az olan, daha az olan var. Ama biz vazgeçmeyeceğimizi çok önceden söylemiştik. Vazgeçmiyoruz. Bakalım sonuç nerede bitecek?
Evet, Erkan Çakar, Anadolu Ajansı. Hocam kulübün yönetim durumuyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Malum seçim takvimi açıklandı, sonra iptal edildi. Bir belirsizlik var yani seçimlerle ilgili. Bir divan kurulu üyesi olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de sizin sözleşmeniz bildiğim kadarıyla sona eriyor sezon sonunda.
Evet.
Ne gibi planınız var? Yani neler düşünüyorsunuz? Zaten ömrünüzü de Galatasaray'a vermiş bir isim olarak bundan sonraki planlarınız nelerdir hocam?
Arkadaşımız Sorusu bir divan üyesi olarak, Galatasaraylı Fatih Terim olarak bu seçim durumlarına ne diyorsunuz? İki, bir de mukavelemi sordu. Ben de kendisinden anlayış bekleyerek böyle iki konuda muhakkak ki fikrim var ama ben mümkün mertebe bunlardan uzak maça hazırlanmaya çalışıyorum. Arkadaşlarımı da ona göre hazırlamaya çalışıyorum. Eğer uygun görürseniz derbiyi kazanmış bir Galatasaray'ın önüne bunları geçirmeyelim. Bu çocukların ve bizim hakkımızı yemiş oluruz. Onun için bence bugünkü maçı konuşmak bunlardan daha önemli. Eğer beni böyle bir anlayışla karşılarsa sevinirim. Teşekkür ederim.
Müsabaka akredite olan medya mensuplarının sorularına geçiyoruz hocam.
Evet.
Beyaz TV Sezgin Gelmez. 3 puana inen bir fark. Siz bu iki takımın bu akşamki futbolundan sonra şampiyonluğa daha umutla bakıyor musunuz?
Muhakkak ki umutla bakıyorum ama bizim kazanmamız çok önemli. Ancak kazandığımız zaman rakiplerimizin de kaybetmesi lazım. Ancak şöyle baktığım zaman hiçbir maçın da kolay olmadığını görüyorum. Küme düşmeler var. İlk beş içerisinde yukarı seviyelerde olmak isteyen takımlar var. Hiç kimse için maçlar kolay geçmeyecek. Ama biz hiç ümidini kaybetmeden de vazgeçmeden de Galatasaray gibi oynamaya devam edeceğiz. Tabii ki her şey olabilir. Biz nasıl kaybettiysek rakiplerimiz de kaybedecek. Bundan ben ümit ediyorum. Kazanırlarsa da dediğim gibi işte biz de sonuç ne olursa olsun bizim kazanmamız lazım ki diğer konuları daha rahat bakabilelim. Rakip kayıplarında da o zaman bir kademe atlayabiliriz.
Benzer bir soru olmakla beraber hocam. Erhan Kaan Adıgüzel, Habertürk.com. Biz bitti demeden bitmez sözünüz çok meşhurdur. Son iki final maçımız kaldı. Galatasaray rüyayı gerçekleştirebilir mi?
Valla tabii az maç kalması heyecanı daha da arttırıyor. Biz bitti demeden bitmez lafını şimdiye kadar her kullandığımızda karşılığını vermiştik. Onu öyle bir anda kullanmalıyız ki karşılığını doğru olarak verebilmeliyiz. Her dakika söylenecek bir şey değil o. Ama vazgeçmeme bizim ruhumuzda var. Şimdilik vazgeçmeyeceğimizi söylemekte yetinelim.
TV Spor Metin Pekgüven. Çok kritik bir derbi galibiyetiyle şampiyonluk yarışı farklı bir görünüme büründü. Diğer maçlara göre kazanan 11'i bozdunuz ancak yine istediğiniz neticeyi almayı başardınız. Son iki maçta nasıl bir Galatasaray izleyeceğiz?
Son iki maçta yine kazanmayı amaçlayan, hatta aradaki ne olur ne olmaz düşüncesiyle gol atma isteğini daha da yukarı çekecek olan bir Galatasaray seyredeceğiz. Bunu da başarabileceğimizi düşünüyorum. İnşallah sonu hepimiz için iyi olur. Ama şöyle baktığımda bugün tercih ettiğimiz oyuncular, sonradan giren oyuncular, yani çıkan, giren, oynayan, kenarda duran bütün oyuncularımız tam bir profesyonel yaklaşımla, müthiş bir mücadeleyle söyleneni saniye saniye, santim santim yapan bir Galatasaray olduğu gibi buna bir de yürekli atan oyuncular olduğu zaman o zaman Galatasaray ortaya çıkıyor. Seyredenler de büyük zevk alıyor. Ben de bundan tabii çok hoşlanıyorum. İnşallah son iki maçı da böyle bitireceğiz.
Son sorumuz Diriliş Postası Kaya Temel. Cüneyt Çakır'ın kararlarını doğru buluyor musunuz? Zira maç çok farklı bir yere gidebilir miydi? Biraz şöyle.
Açıkçası 1-0'dan sonra Emre'nin bir pozisyonu var. 3'e 1 yakaladığımız, eğer orada iki farklı öne geçebilseydik oyunun şekli çok daha değişik olabilirdi. Ama her şeye rağmen oynanan oyun, atılan goller, girilen pozisyonlar, oyunun her geçen dakika seviyesini arttıran bir futbol. Bu bugün için hepimizin takdirle anması gereken bölüm olarak görüyorum. Onun için tekrar tekrar oyuncularımı kutluyorum.